Merhaba arkadaşlar. Noktalama işaretleri genel tekrar testine hoş geldiniz. Bir önceki videoda noktalama işaretlerinin görevlerini hatırlamıştık. Bu videomuzda da bir genel tekrar testi çözüp üniteyi, konuyu bitirelim istedik. Hadi vakit kaybetmeden ekranda görmüş olduğunuz birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraçla gösterilen yere noktalı virgül getirilmelidir? Bakın getirilmelidir diyor. Soru kökünü iyi okuyalım. Noktalı virgül nedir? Virgül cümle içerisinde virgül kullanılan yere noktalı virgül getirilirdi. Sessiz dereler, solgun ağaçlar vardı. Şimdi sessiz dere, solgun ağaç eş görevli sözcükler arasına virgül kullanılır. Ertesi gün cumartesiydi. Beklediğim tatil. Virgül. Niye? Başka bir şey yok. Virgül yeterli olur. At ölür, meydan kalır. Yiğit ölür, şan kalır. Şimdi virgüller kullanılmış bu cümleleri ayırmak için. Evet, ben bir ayrım daha yapmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Noktalı virgül. Akşam, yine akşam, yine akşam. Arkadaşlar tekrarlanan sözcüklere de ne konur? Virgül. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı nedir? C seçeneği. Gelelim ikinci soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Farklı bir noktalama işareti. Annem imalı imalı baktı. Çalışkan kız rolü yapıyorsun değil mi? Komşuyu mu çağırsam acaba? O da senin gibi düşünüyor mu? Arkadaşlar şimdi şöyle baktığım zaman gözüme ilk çarpan şık hangisi? A seçeneği değil mi? Neden? A seçeneğinin sonuna nokta konur. Tamamlanmış cümlenin sonuna nokta koyuyorum. Şimdi burada mi soru edatı olduğu için bir soru cümlesidir. Soru işareti. Mi soru edatı var. Soru cümlesidir. Mi soru edatı var. Soru cümlesidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı nedir? A seçeneği olacak. Gelelim üçüncü soruya. Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için ne kullanıyorduk arkadaşlar? Soru işareti değil mi? Bilinmeyen, kesin olmayan durumlarda soru işareti kullanıyorduk. Ama soru işaretini nasıl kullanıyorduk arkadaşlar?
Parantez içerisinde soru işareti kullanıyorduk değil mi? Burası önemlidir, unutmayalım. Gelelim dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraçla belirtilen yere nokta konulmaz? Toplantı saat 15.30'da başladı. Kardeşi henüz ikinci sınıfa gidiyor. Otobüste 1, 2 ve 3. koltuklar boştu. Bugün öğle arasında Doktor Mehmet Akyüz'ü ziyaret edeceğiz. Arkadaşlar saat ve dakika arasında ne konuyordu? Nokta. İnci eki yerine nokta. Bu dursun. Bugün öğle arasında Doktor Murat Akyüz, bazı kısaltmalar yani tek sözcükle yapılan kısaltmaların sonuna ne koyuyorduk? Nokta. Peki. Ögeleri arasında eş görevli sözcükleri ayırmak için virgül kullanıyorduk değil mi? Bunlar da sıra bildiren sözcükler bir nevi. Birinci, ikinci, üçüncü gibi. Buraya ne kullanıyormuşuz? Nokta. Soru bana ne soruyor? Nokta kullanılmaz diyor. Burada ne kullanıyoruz arkadaşlar? Virgül kullanıyoruz. Gelelim 5. soruya. Bir zamanlar Konya'ya evliyalara, ermişlere saygısı büyük olan Vali Paşa atanır. Adamlarından birine sorar. Burada yaşayan ermişlerden kimler vardır? Bu parçada yay ayraçla belirtilen yerlere sırayla aşağıdaki noktalama işaretlerinin hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar bakalım mı? Bir zamanlar diyor. Virgül. Konya'ya kesme işaretiyle ayrıldık. Evliyalar, ermişler, eş görevli sözcükler mi? Eş görevli sözcükler arasında ne koydum? Virgül. Saygısı büyük olan bir vali paşa atanır. Cümle bitti mi? Bitti. Nokta. Adamlardan birine soru sorar. Cümleyle ilgili açıklama yapacaksa ne kullanıyordum? İki nokta. Bak adamlara ne sorduğunu söylüyorlar, bize açıklıyor. Ermişlerden kimler vardır diyor. Şimdi baktığımız zaman virgül, kesme işareti, virgül, nokta, iki nokta. Baktığım zaman C seçeneğinde karşıma çıkıyor. Virgül, kesme, virgül, nokta ve iki nokta olarak karşıma çıktığına göre cevap C seçeneği olacak arkadaşlar. 6. Aktarma cümleleri göstermek için kullanılır. Hani dedi, işte annem ekmek al dedi. Annesinin cümlesini aktardı. O zaman iki seçenek kaldı elimde değil mi? A ve C gitti. Ya virgül ya tırnak işareti. Çünkü tırnak da aktarma cümleleri gösterir. İkinci cümleye bakalım. Cümle içinde kitap, dergi adları ve başlıkları belirtmek için kullanılır. Bu virgülün özelliklerinden biri değildi. Neydi bu? Tırnak işaretinde. Örneği hatırlayın bir önceki videoda. Derste İstanbul'u dinliyorum şiirini seslendirdim demişti. Orayı ne yapmıştı? Tırnak işareti içerisinde Göstermişti değil mi? Cevabımız Denizli. Gelelim 7. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? Çekim eki kesme işaretini doğru kullanmış mı? Kullanmış. Gelecek sene 19 Mayıs Lisesi'nde okumayı düşünüyor. Burada zaten herhangi bir kesme işareti yok. Dolayısıyla bunun yanlış kullanma gibi bir ihtimali yok. Bu gitti. Bu da gitti. Her yıl Karabüklü arkadaşlarıyla bir araya gelir. Arkadaşlar yapım eklerin kesme işaretiyle ayrılır mı? Ayrılmaz. O zaman cevap nedir? C seçeneği. İstiklal Marşı'nın derken çekim eki olduğu için ayırırız. Cevabımız C seçeneği oluyor. Gelelim 8. soruya. Aşağıdakilerden hangisi noktanın kullanıldığı yerlerden biri değildir? Sayılardan sonra sıra bildirmek için konur. Önce ince eki yerine kullanıyorduk. Doğru mu? Evet. Noktanın kullanıldığı yerler. Cümlenin sonuna konur. Evet, doğru. Cümle sonuna nokta koyuyorum. Matematikte çarpma işareti yerine kullanılır. Evet, doğru. Çarpma işareti yerine kullanıyorum. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra konur. Arkadaşlar hitap sözcüklerinden sonra ne koyuyorduk? Nokta değil, virgül kullanıyorduk değil mi? O zaman cevabımız nedir? Denizli olacak. Gelelim 9. soruya. Bazı cümlelerde noktalama işaretlerinin eksikliği bir anlam belirsizliği oluşturur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün kullanılmaması anlam belirsizliğine neden olmuştur? Bir müddet durdu, sonra konuşmasına devam etti. Küçük dolabın arkasına saklanmıştı. Nasılsın bakalım Recep Ağa? Kır sakallı 50 yaşlarında bir adamdı. Arkadaşlar zaten soruya şöyle baktığımız zaman A, C ve D seçeneklerinde noktalama işaretleri kullanmışlar mı? Kullanmışlar. Noktalama işaretlerini kullandıklarına göre bir anlam belirsizliği yoktur. Bir müddet durdu. Sonra konuşmasına devam etti. Eş görevli sözcük cümleleri birbirinden ayırmış. Tamam. Ünlem işareti kullanmış. Durum bildirmek için. Eh diye. Kır sakallı 50 yaşlarında bir adamdı. Eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmış. Peki B seçeneğine baktığım zaman küçük dolabın arkasına saklanmıştı. Şimdi burada bir anlam karışıklığı var.
Küçük dolabın arkası mı? Dolap mı küçük? Yoksa küçük bir çocuk varmış dolabın arkasına mı saklanmış? Bunu bilmiyoruz. İki anlamda çıkıyor. Peki bu anlam karışıklığını gidermek için ne yapıyorum? Küçüğün önüne bir tane virgül koyuyorum. Küçük dolabın arkasına saklandı. Şimdi ne oldu? Küçük bir tane çocuk varmış, dolabın arkasına saklandı. Karışıklığı giderdiğimize göre cevap B seçeneği. <clears throat> Gelelim 10. soruya. Öğretmen öğrencilerinden koş fiiliyle yeni kelimeler türetmelerini istedi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısa çizgi bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır? Arkadaşlar biz burada hangi görevde kullanmıştık kısa çizgiyi? Onu bir hatırlayalım önce. Mak, mek yerine kullanmıştık değil mi? Mak, mek yerine kullanmıştım. Mastar 2 yerine. Şimdi bakalım A seçeneğinde. Ulaşıma yeni açılan yollarla Samsun-Ankara arası 5 saatte alınıyor. Şimdi aralarında ilgi bulunan sözcükler için kullanılmış A seçeneği gitti. Yaz fiili ayrıca isim kökü olarak da kullanılır. Koş fiili, yaz fiili. Demek ki burada yazmak fiili derken burada da yine aynı yukarıdaki anlamıyla kullanılmış. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Yine diğer seçeneklerimize bakalım. Midesi ağrıdığı için eve gelen Ömer'i annesi hemen hastaneye götürdü. Zaten virgül yok. Özür dilerim, virgül diyorum. Kesme işareti burada ne için kullanılmış? Hecelerin ayrılmak için kullanılmış. Burada da A seçeneğiyle gibi aralarında ilgi bulunan sözcük için kullanılmış. Arkadaşlar gelelim 11. soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna soru işareti getirilmelidir? Şimdi sevgili dostlar, soru işareti getirilecek. Dolayısıyla bana soru soran bir cümle arayacağım. Karnını doydu mu doymadı mı anlamadım. Cümle bitmiş, buna nokta gelir. Annesine sormadan nasıl tek başına karar verebilir? Bak bir soru cümlesi var burada, nasıl diye. O zaman B seçeneğine ne gelecek? Soru işareti. Kardeşin yine yaptı yapacağını, cümle bitmiş, nokta. Arkadaşına ne zaman geleceğini söylemiş, cümle bitti, nokta. Cevap nedir? B seçeneği. Ve gelelim 12. ve son sorumuza. Noktalama işaretlerinin kullanımıyla ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Söylenmek istenmeyen bilgilerin yerine 3 nokta konur. Doğru. Yabancı kelimelerin Türkçe okunuşları yay ayraç içerisinde gösterilir. Evet, doğru. Eş görevli kelimelerin arasına virgül getirilir. Doğru. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna soru işareti getirilir. Arkadaşlar buraya soru işareti getirilmez. Buraya ne getirilir?
Sevinç, kaygı anlatan sözcüklerin yerine ne getiriyoruz? Ünlem işareti getiriyoruz değil mi? Evet, bunların yerine ünlem gelir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı nedir? Denizli'dir. Sevgili dostlarım, bir soru çözüm videosunun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.